Başkanımız çok çok sağ olsun, bizi devamlı görüp gözeten, ilgilenen her işçisiyle, aylığını her ay düzenli yatıran Eğirdir böyle bir başkan görmedi daha önceden. Kendisine çok çok teşekkürler ediyorum. Allah razı olsun, başarılar diliyorum.
Özellikle bu anlamlı günde yani mübarek Ramazan ayında başkanımız bize bu Ramazan kolisini hoş görmüş. Öncelikle kendi adıma ve bütün belediye personelleri adına çok çok teşekkür ediyorum. Her şey için Allah razı olsun.
Başkanımıza teşekkür ederim. Allah kabul etsin.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Allah başımızdan eksik etmesin. Allah kabul etsin.
Eğirdir Belediyesi personeli benim için, Mustafa Özer için gerçekten çok değerli. Bizlere vermiş olduğunuz destekler için tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerleyim ben de. İyi ki sizler benim personelimsiniz. Gerçekten güzel de çalışıyorsunuz. Gözümüzü, alnımızı, gönlümüzü ak eyliyorsunuz. Bunun üzerine fazla söz yok. Konuşacak hiçbir şey yok. Rabbim hepinizden razı olsun.